Arkadaşlar bugün sizinle beraber sihir uygulayacağız. Şimdi gözlerimin içine bakın. Boom! Gördünüz mü? Sihir uyguladım. Bu sihiri nasıl uyguladığımı hiçbir kimseye söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim. Yorumlarda merak etmeyin, tamam mı? Sihri ben özel uydurdum. Bunu hiçbir insan bilemez. Siz de sadece kanalıma abone olmalısınız. Öyle öğrenebilirsiniz. Ha bakın. Diyelim ki abone olmadınız. Sihrimi göremeyeceksiniz. Anladınız mı? İyi o zaman. Eğer kanalım tam olarak yirmi aboneye gelirse sihrimi açıklayacağım. Değil mi? Bu ilacın tadı çok garip. Nasıl? Ha tamam. Tamam. Arkadaşlar <laughs> hiçbir şey olsun değil bana, bunun tadı çok kötü. Evet arkadaşlar, daha deminki dediğim şey garibiniz, garibimi, garibinize gitmiş olabilir. Ben hasta oldum arkadaşlar. Bağırsak hastalığına uğradım ben. Yani önceki şey Brawl Stars videomdan da açıklamıştım. Yalnız sihirimi beğendiyseniz yirmi abonede sihrimi açıklayacağım tabii ki de. Çünkü neden olmasın? <laughs> Hı. Şimdi
İlacın tadına bakabilir miyim anne?
çöp gibi.
Hayır, sana göre değil o.
Şimdi ona bayağı bir yeni mod getirmişler.
Dersem ne olur?
Bismillah. Bir karıştırayım ben şunu. <laughs> Tadı çöp gibi arkadaşlar. Hiç içmek istemiyorum. Hiç içmek istemiyorum. Bu görsel ne?
Bir kutu yok ki.
Aa! Hadi bakayım. H S atma taktiğini bir tık unutmuş olabilirim arkadaşlar. Çünkü ben bayağıdır oyuna girmiyorum artık.
Çöpe attım.
Tamam, adamla aynı şeyi mi paylaşıyoruz? Yok. Ya senin ben... Ya ben kalkan kılıfımı şey yapmayı unutmuşum.
Evet haklısın anne, çizgi film izle, izlemiyor YouTube.
Neyse. Gel buraya.
Çok daha mantıklı.
Al sen şunu. Yedin mi? Yok, yemedi. Ya iyi mi alayım bir seneyle? Gelsene. Heh tamam. Adamı böyle öldürdüm ya. Karıştır. Baş başlamadan önce karıştır. Birazcık beklete beklete içeceğim yalnız anne. İlk önce böyle karıştırayım da. Tipim çok güzel. Obito çok güzel karakter. Sizce neyden çıktı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Oyuna para yatırmadım. İlk önce onu bir söyleyeyim ben size. Absolute Pro Gaming.
Uh, Pro Gaming baby. A K alacağım. Ee, başka ne var? Yok. Tamam, pompalı alıyorum. Pompalı al adam ol demiş atalarımız. Ben de bunu uygulayacağım. Ne atası da öyle dedi ya. <laughs> Ya iyisin, çok güzel de. Ee, silah kılıfları. Ha?
Uçuyor.
Evet. Gene vuruldum. Anne bunu sonra içsem. Çatı tadı çöp gibi. He. He. Arkadaşlar. İnşallah siz de bağırsak hastalığına maruz kalmamışsınızdır. Ya oğlum sen... O dediğini hiçbir kimse duymadı. Duydunuz mu arkadaşlar? Hemen brom brom. Aa, adam maçı saldı. <laughs> Ben ne diyorum, ne alayım? Bu bana görev sayar mısınız? Lütfen. <laughs> O kadar maç attık. Saymadılar. Delireceğim. Ağlayacağım. Hayır. Ya yürüyüp git ya. Aa, aslında iyiymiş. Furkan olsa yatırırdı hemen. Evet. Efekt şarkı. Alkış var. Ben şunun için alabilirim ama üzülmesi için de alırım. Bilemiyorum. Bilemiyorum. <laughs> Al hadi. Tamamdır. Ben bunu böyle böyle yüze kadar kasarım. <laughs> Kaç kere geliyor ki sanki bu güncelleme. Dur bir ben bir şey yapabilir miyim ya? Ne diyor oğlum? Eç dereceli açtım yanlışlıkla. Gerçi benim eç dereceli favori oyun modum. Hadi bismillah. Gazamız mübarek olsun. Bir ve e tamam. Bu eç açtığım için sıkıntı bulundurmuyor. on iki kere eç derece. La ne öyle.
Hayır, şu anda içmesi lazım. Saati geçmemesi lazım.
Anne ya.
Saati geçmemesi lazım.
Anne ya videodaydım.
O ilacını iç. Ondan sonra
İyi tamam, sonrasında. Bu ne? Ne? Neyi alayım ben bir? Şunu alacağım. Canlandırma var. Ben seçtim. Anne ya lütfen şeyi bekle.
içmen lazım. Hadi o sen tedavini için.
Ya içeceğim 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 bekle.
E, saatini geciktirmeden iç diyorum işte ben de.
Tamam anne içeceğim.
Ya yuh. Öf.
Emre ne yapıyor daha
Gene kalkanımı ayarlamadım ben.
Hiç.
Ya bunlar bot ya.
Bayağı bir büyümüş.
İyice ayaklandı mı?
Ne? Evet.
Öl.
Hı hı. Konuşmayı öğrendi neredeyse çocuk.
Geber. Geber.
Hı hı. Anne bildiğin konuşuyor bebek.
Bitirici hareketler. Beni takım arkadaşınıza götürün.
Tamam diyor.
Satıcılar.
Ondan sonra hayır da diyor.
Hayır, bir ve üç atacağım. Pardon, bir ve dört.
Anne baba diyebiliyor.
Baya bir Brawl Stars oynamaya. Hayır ya.
Bayağı bir şey diyebiliyor.
Acı diyor mu acı acı?
Evet diyor.
Uuu, M P'yiz. Um, şimdi paramı iki yüz yetmiş. Bununla ne alabiliriz?
Yakında Cemre'nin dediklerini anlayacak.
Hmm. Da, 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 da. Vada fiyana da sa da si da dünyana da.
Saat kaç geçiyor Yağız?
Bir ben hemen bakıyorum. on altı, üç yok dört, dördü beş geçiyor.
Dörtü beş geçiyor.
Evet. Da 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 da. Format Pro Gaming. Boom bro. Ya hangi ara adamı kestiniz? Hemen al, tamamdır. Tusla uh, Coming up best. Evet arkadaşlar, video bu, bu şarkıyı söyleyeceğim. Aramızdan kulakları kanayanlar videodan çıkmasın lütfen. Söylemeyeceğim bir daha şarkı. Söz veriyorum. Max seviye olmuş. Peki ya canım. Lan oğlum ben ya tam X P basmıştım. Bir anda oyunun kendi özelliği sanmıştım. Abi dümdüz gideceğiz mi şimdi? Ya haritadan seçseydim keşke ya. Ne kadar da garipsin. Hızlı can doldurma falan her şey vardı canla alakalı valla. Falan
Lütfen
arkadaşlar siz bu şarkılarla bir de videodan çıkmayın. Hem zaten çıkmazsınız ki siz benim videomdan. <laughs> Çünkü bu video çok güzel olacak eminim. Şunu bir artık ayarlayalım ya. Evet, A V M iyi olabilir.
Ben de skin'i vardı diye hatırlıyorum A V M'nin. Neyse. Bir kontrol ederim. Acaba o kalkan süreli miydi ya, anime kızı? Neyse haritaya bir bakalım. Hadi yürü. Heh, tamam. Nasıl? Nope, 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 nope. Amigos. Yendik. Yendik. Şişirdik. Akşama dolma pişirdik. Uhu. Niye böyle sesler çıkartıyorum? Niye? Yuh! Yuh! Arkadaşlar vazgeçtim video başı. Kale. Kale ödülümüz, orman ödülümüz, köprü ödülümüz. Hiçbir işe yaramıyor bu ödüller. Niye? Beş yıldız. Hayır. Peki ya çanta nasıl? Ya bir çantaya bakaydık ya. Ulan neyse. Bir bakalım bununla nasıl gözüküyor. Ya fena değil. Bir daha maç atarız sonra da videoyu kapatırım arkadaşlar. Maalesef. Teknostom la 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 la. Hemen bir skinlerime bir bakmalıyım. Silahlar cephanelik. Kalkana bakacağım. Hadi bir şuna da bakayım da bunu da kırmayalım. Evet tahmin ettiğim gibi. Bende böyle bir şey vardı. Ay bunu gösterme. La istemiyorum ya. Ah, galeri yok yok burada değil. El bombaları. Ha, tamam muhafız duvarlar. Kuşan el bombalarını da ayarlayalım. Sanki çok da oynuyorum. Yine de bunları da kuşanmakta fayda var. Kuşanmak yanlış, ku- kuşanmak doğru. Tamamdır. Lobide katanamın kalmasını istiyorum. Etkinlikler diyelim. Bu ne? Neyse. Arkadaşlar güncelleme hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Bunlar daha demin ne işe yarıyordu ya? Karanlık çarkta kullanamam. Ne işe yarıyor bunlar o zaman? Arkadaşlar beni yorumlarda bilgilendirir misiniz?
Bir tane şey mi alsam ya? Oynadığım silah var mı? Şu iyiymiş aslında. Max diyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Aç. Bu ne? İyi gene. Neyse. Hemen bir şunlara bir bakalım. Bunları ayarlamasını bilen var mı ya? Ben hiç bilmiyorum. Sıfır bilgi var yorum hemen. Ee, ustalıklarıma bir bakayım da. Ya ben şey biriktiriyorum aslında ama. Bak şu hiç fena değilmiş. Ne oluyor ki bunu kullanınca? Bunu da tasarlayalım bari. Bu videoda her şeyi tasarlayacağız belli ki. Değiştirme tıklamayacaktım. Neyse. Şu zengin mafya babasına bir bakalım. Fena değil gene. O bu iyiymiş. Evet arkadaşlar, videodaki son anlarımızı yaşıyoruz. Ve de son olarak o bu da hiç fena değilmiş. Ama bu daha da güzel. Sıradaki videoda görüşürüz. Sihrimi beğendiyseniz kanalıma abone olacaksınız. Bana ne abi, o kadar sihir uyguladık ya. Hmm. Kuşanalım. Ben de deper şeysi vardı. O gitti mi? Aa, yok yok bu değil. Ben maç içerisindeyim şu an. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Karakterim de kuduruyor. Hoşçakalın ve bye.